Evet, bu yerli pirincimiz bizim. Tosya, Kastamonu'nun Tosya ilçesinde yapılan bir şey. Sarıkılçık pirinci bu arada. Şimdi bu pirinç Ilgaz Dağları'ndan süzülen sularla yetişmekte. Pilavlık bir pirinçtir. Salma usulü pişirilir. Bunun su çekme kapasitesi çok yüksektir. Mesela bizimkiler ne yapıyor böyle? Tereyağını eritiyorlar. İyice yanıyor tereyağı. Sonra pirinci atıyor, bir de kavuruyor üstüne. Değil. Öncelikle sıcak su koyuyoruz. İçine tuz atıyoruz. Tereyağını sıcak suya attık. En son pirinci atıyoruz. Salma usulü en düzgün bir şekilde, sağlıklı bir şekilde pilav yemek istiyorsanız.
Aa, bir de anlatalım nasıl yapıyoruz sıcak suya.
Sıcak su mesela diyelim ki artık pirincinizi biliyorsunuz. Diyelim ki 1 su bardağı pirinç 3 su bardağı su çekiyor ya.
Su.
Suyu koydunuz, kaynadı. İçine de bir miktar tuz atıp fokur fokur yapıyor.
Tamam.
Ne kadar tereyağı atmak istiyorsunuz? Bir kaşık mı atın, erisin.
Attın suyun içerisine eridi.
Sonra pirinci ekleyin. Salma usulü pişirin. Mesela Kastamonu'da böyle pişirirler. Bu böyle artımlı da olur. Bütün aileyi doyurur.